Yine bir masterclass'ta birlikteyiz.
Her masterclass'ta olduğu gibi hem eğleneceğiz hem öğreneceğiz hem de sonunda bir oyun olacak. Biz sahneyi Danilo Şef'e bırakalım.
Danilo Şef'e bırakalım.
Harika bir masterclass geliyor.
Bugün birlikte biraz da tam İtalyan usulü bir konudan bahsedeceğiz. Makarna. Yumurta bazısı derken bütün yumurta, sadece sarı yumurta, hatta bazen sadece beyaz yumurta.
Tuz koyacak mıyız şefim?
No, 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 no. Hamur içinde tuz asla koyulmaz. Ben burada geleneksel bir tane tabaktan geldim. Tortellini ve başka bir boyutu götürmeye çalışıyorum.
Şimdi de kendi ülkemize gelip tatlılarımızdan bir tanesini yapalım dedik. Sizlere baklava yapımını göstermek istiyorum. Evde de baklava yapılabilir mi? Tabii ki yapılır. Baklava yapmak çok büyük bir maharet istiyor.
Bu kadar ince mi olması gerekiyor şef?
Tabii ki. Şerbetini çeksin yeter. Gördüğünüz gibi böyle titretmeniz lazım. Çıtırtıyı duyacaksın. En iyi makarnayı yapan 8 arkadaşımız finale kalacak. Finale kalan 8 arkadaşımız da bir baklava yapacak. Bir de biz sizin baklavanızı yiyelim. Bakalım nasıl olmuş.
Vay Taso, vay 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 vay.
Burada meyveli makarna var.
Bravo!
8 arkadaşımız bir sonraki tura geçecek. Bu nasıl bir makarna ya?
Özür dilerim.
Bütün İtalyan halkından
Evet yani herkese de adına da. Ama pes etmeyeceğim.
mücadeleye devam.
Seni kurtaracağım ve pizzamını ananaslar kurtaracağım.
8 arkadaşımızı bir sonraki baklava turuna davet etmek istiyoruz. Bu 8 arkadaşımız
MasterChef bu akşam TV8'de.